Mevlana sabah namazını alal acele kılmış. Virdini, tesbihatını çok hızlı bir şekilde yaptıktan sonra camiden koşarcasına çıkıyor ve bir meydana varıyor. Talebeler arkadan koşuyor. Hepsi o meydana vardıklarında meydanda dar ağacına asılmış, idam edilmiş bir genç. Mevlana ayaklarına kapanıyor. Delikanlım beni affet diyor, yetişemedim, affet. Diyorlar ki üstadım bu delikanlı kötü yoldaydı. İçki içerdi, kumar oynardı, insanlara zarar verirdi. Değmez bunun için bu feryat. Mevlana der ki ben de bunun için feryat ediyorum ya, bu delikanlının elinden tutsaydık, bu delikanlıyı Allah'ı öğretseydik, bu delikanlıya Hazreti Muhammed öğretseydik, bu delikanlının kalbine Kur'an'ı koysaydık, imanı koysaydık, bunları yapar mıydı? Delikanlım beni affet diyor. Bugün sosyal medyanın karşısında, Facebook'ların, Twitter'ların, Instagram'ların karşısında sabahlayan delikanlım, sen beni affet ne olursun. Ben senin elinden tutamadım. Sana dinini sevdiremedim. Sana Hazreti Muhammed'i sevdiremedim. Birileri gecesini gündüzüne kattı çalıştı. Birileri gecesini gündüzüne kattı çırpındı didindi. Seni senden aldı, seni Rabbinden aldı, seni caminden aldı, seni kitabından aldı, seni peygamberinden aldı. Sana ait olmayan yerlere götürdü. Delikanlım sen beni affet. Biz neslimiz perişan, neslimiz yanarken, neslim uyuşturucuya kurban, neslim sosyal medyaya kurban, Yahudim, Yahudinin oyuncağı olmuş, Yahudinin örfün adetine hayran olmuş. Benim gündemim bu olması gerekirken sen yirmi beş kuruşluk gündemin peşine düştün, öyle mi Müslüman? Sen büyük düşünmek zorundasın. Çünkü sen ümitsin, sen ümmetin son kalesisin, alem İslam'ın umudusun. Bak, bak sana başını kaldır bak. Yemenli seni bekliyor, Yemen'deki çocuklar seni bekliyor, Arakan'daki seni bekliyor. Daha birkaç gün önce Doğu Türkistan'da bir tane bacım feryat ediyor. Neredesiniz Müslümanlar?
Kim duyacak bu çığlıkları? Kimler hissedecek bu çığlıkları? Bacım feryat ediyor. Ne olursunuz gelin diyor, bize sahip çıkın. Evimde iki tane kızım var. Çinliler musallat oldular. Gelin namusumuzu koruyun. Peki kim duyacak bunu? Bu feryadı, bu çığlığı kim duyacak? Kim? Bizim gündemimiz yirmi beş kuruşluk poşet olmuş, poşet. Ümmet poşete girmiş be. Ümmet ufacık derdin peşine düşmüş. Senin derdin din olmalıdır. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kim İslam'dan başka bir gündeme sahip olursa, kim İslam'dan başka bir yola, bir hale, bir fikre, bir efendi düşünceye takılıp giderse, o ondan kabul edilmeyecektir. Hem dünyada hem de ahirette husrana uğrayanlardan olacaktır. Her kimin derdi tek dert olursa, bütün dertlerinizi bir kenara atacaksınız. Benim tek bir derdim var. O da Allah rızasıdır, Allah rızası. Rabbim nasıl, Rabbimi nasıl memnun ederim? Rabbimi nasıl razı ederim? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı nasıl razı ederim? Benim tek derdim bu olmalıdır. Rabiatul Adaviye gün gece gün efendi bin rekattan fazla namaz kılarmış. Demişler ki neden bu denli namaz kılarsınız? Tek bir cevap: yarın yevmil mahşerde Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam benim yüzümden mahcup olmasın diye. Resulullah benim yüzümden ağlamasın diye. Peki hangimizde böyle bir dert var? Acaba ben şu davranışımla Resulullah'ı üzdüm mü? Acaba ben şu davranışımla Rabbul Alemin'in gazabına sebep mi oldum? Neden bizim böyle bir gündemimiz yok? Neden?